Diyor ki Abdullah bin Umar, Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir hasırın üzerine yan uzanmıştı aleyhissalatü vesselam. O zamanda da hasır neyden imal ediliyordu? Hurma ağacının dallarından imal ediliyordu. Efendimizin mübarek vücudunda o hasırdan eser oluştu. Sonra diyor ki Abdullah bin Umar, ben de aldım işte elimle Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ın o hasırın tesir ettiği yere elimi sürüyorum. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah deyip orayı ovalıyordum diyor. Bize izin ver ya Resulallah, sana yumuşak bir şey serelim de onun üzerinde yatasın. Yani bu hasırın üstünde yatma, mübarek vücudunuza işte mübarek vücudunuzda eser bırakıyor ya Resulallah. Size yumuşak bir yatak serelim, onun üzerinde yatın. Ne diyor Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Ne yapayım ben bu dünyayı? Ben bu dünyada aynı bir yolcu gibiyim. Yolcu bir insan bir ağaç bulur yolda. O ağacın altında biraz gölgelenir, sonra yoluna devam eder. Bu dünya benim için böyle bir yerdir. Gölgelenecek, yani kısaca bir ömrümüzü yaşayacağımız bir hayattır burası bu dünya. Ne yapayım ben bu dünyayı? Asıl karargahımız, asıl ebedi alem orasıdır. Asıl yurdumuz orasıdır. Çünkü orası ebedi yurttur. Ama burada faniyiz, öleceğiz, gideceğiz. Ne yapayım ben bu dünyada? Diyordu aleyhissalatü vesselam.